Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biyoteknoloji konusunu işleyeceğiz. İkinci ünitenin son kısmı ve yine LGS'de soru çıkabilecek konu başlıklarından biri. Sizler için çok güzel bir çalışma hazırladım. Dikkatli bir şekilde dinlediğinizde tek derste kavrayabileceğiniz bir konu. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar, biyoteknoloji ile genetik mühendisliği aslında iç içe geçmiş kavramlar. Genetik mühendisleri ne yapıyor? Adı üzerinde canlıların gen yapılarıyla alakalı çalışmalar yapıyor. Mesela gen aktarımı veya gen tedavisi ya da klonlama. Bakın bunların hepsi genetik mühendisliğinin kapsamına giriyor. İşte biyoteknoloji de biyolojik teknikleri kullanarak, yani diğer bir tabirle genetik mühendisliği çalışmalarını kullanarak tıp ve endüstri alanında ürün elde etmeyi amaçlıyor. Yani diyor ki güzel bir çalışma yapılmış ama acaba ben bunun sonucunda bir ürün elde edebilir miyim? Yani bunu pazarlayabilir miyim? Veya bitkilerde, hayvanlarda verimi artırabilir miyim? Kafası bu şekilde çalışıyor. Örnekleri artıralım. Evet, mesela bitkilerde ve hayvanlarda verimin artırılması. Ne olabilir? Bitkilerin meyve sayısının artırılması olabilir. Hayvanlarda ne olabilir? Mesela süt verimi artırılabilir, değil mi? Bunun gibi çalışmalar. Bunun dışında hastalıklara dirençli bitkilerin elde edilmesi, yine gıdaların raf ömrünün uzatılması, meyveli yoğurt üretimi. Bakın bunlar da yine biyoteknoloji kapsamında yapılan çalışmalar oluyor. Yine oldukça önemli hormonların, antibiyotiklerin ve vitaminlerin üretilmesi de arkadaşlar bu kapsamda yapılan çalışmalar oluyor. Şimdi ikisinin farkını çok daha rahat kavramanız için bir şema hazırladım. Hemen ona bakalım. Biz ne biliyoruz? Şeker hastalarında insülin hormonu üretiminde problem var, değil mi arkadaşlar? Yani şekerin düşürülmesinde problem yaşanıyor. İşte burada devreye insülin ilacı giriyor. Bunun üretilmesinde bazı aşamalar var. Bunları konuşacağız. Farkı yakalayacaksınız. Evet, öncelikle sağlıklı bir insandan bir gen alınması lazım. Hangi gen bu? İnsülin geni. Bu gen alınıyor arkadaşlar ve bir bakteriye aktarılıyor. Burada ne yapıldı? Bakın adı üzerinde gen aktarıldı. İşte bu olayı genetik mühendisleri yapıyor, tamam mı? Gen aktarımı yapıldı. Artık bir tane bakteri var ve bu bakteri insülin üretebiliyor. Bakın yeni bir özellik kazandırıldı. Şimdi bundan bir ürün elde edilecek. Bu bakteriler alınıyor ve çoğaltılıyor. Bu bakteriler sayesinde insülin hormonu üretiliyor. Bakın adı üzerinde bir ürün elde edildi, değil mi? İşte bunu da biyoteknoloji uzmanları aslında yapmış oluyor. Fark anlaşıldı mı? Gen aktarımını yapan genetik mühendisi, fakat bunun sonucunda bir ilaç, bir hormon üretimi kimin kapsamında oldu bakın? Biyoteknolojinin kapsamında oldu. İşte bu örnekte umarım farkı iyi bir şekilde yakalamışsınızdır. Geçiyoruz gen aktarımına. Gelin beraberce bunu konuşalım.
Evet, gen aktarımı bildiğiniz gibi genetik mühendisliği kapsamındaki çalışmalardan biri. Yine adı üzerinde gayet basit. Bir canlıya ait olan gen alınıyor, başka bir canlıya aktarılıyor. Diğer bir tabirle gen transferi yapılıyor. Arkadaşlar gen aktarımı sayesinde istenilen özellikler farklı canlılara kazandırılabiliyor. Nasıl? Hemen bir örnekle bunu da konuşalım. Şimdi somon balığı var, tamam mı? Bu arkadaşımız soğuk sularda yaşayan soğuğa dayanıklı bir balık. Bundan soğuğa dayanıklılığı sağlayan gen alınıyor. Antifriz geni. Ve arkadaşlar bakteriler yardımıyla domatese aktarılıyor. Bakın somon balığından alınan gen ne yapıldı? Domatese aktarıldı. Artık bu gen işlevini yerine getirmeye devam edecek. Yani domates de bu özelliği kazanmış olacak. Ne oldu? Antifriz geni sayesinde artık gen aktarımı yapıldıktan sonra bu domatesler soğuğa dirençli oldu. Yani düşük sıcaklıklarda rahatlıkla yaşayabiliyor, donmuyor. İşte gördüğünüz gibi gen aktarımı sayesinde domatese yeni bir özellik kazandırıldı. O zaman diyeceğiz ki bir gen farklı canlılarda aynı işlevi, yani aynı görevi yerine getirebilir. Kaptınız mı? Bu kadar basit. Geçiyoruz gen tedavisine. Şimdi gen tedavisi içeriğinde aslında gen aktarımını da barındırıyor. Yani burada aslında gen aktarımı da yapılıyor, tamam mı? Fakat bunu ayırmak için şuna bakacaksınız. Bir hastalık olacak ve bunun tedavisinden bahsedeceğiz. Yani burada aslında hatalı genler etkisiz hale getirilecek. Hemen tanıma bakalım. Hastalığa neden olan hatalı genleri etkisiz hale getirmek ve tedavi etmek amacıyla yapılıyor. Arkadaşlar bu yöntem sayesinde özellikle kanser gibi birçok kalıtsal hastalığın gelecekte tedavi edilebileceği düşünülüyor. Aşamalarına bakalım. Bir tane hücre var ve bu hücrede hatalı gen var. Hatalı gen burada hastalığa yol açıyor. Arkadaşlar engelleyici gen alınıyor ve bu hücreye aktarılıyor. Artık engelleyici gen hatalı geni etkisiz hale getiriyor. Burada artık kral benim diyor. Sen burada hastalığa neden olamayacaksın. Yani buradaki problem düzeltiliyor. Kaptınız mı? Hastalığa yol açan gen etkisiz hale getirildiği için artık bu hücre sağlıklı bir hücre oluyor. İşte bu sayede hastalığın olumsuz etkilerinden bu insanlar kurtulabiliyor. Bunun adı neymiş? Gen tedavisiymiş. İçeriğinde aslında bir gen aktarımı varmış. Engelleyici gen sayesinde hatalı genin etkisi ortadan kaldırılıyormuş ve arkadaşlar bu yöntemle kanser gibi birçok kalıtsal hastalığın tedavisi mümkün olabiliyormuş. Bu şekilde toparlamamızı yaptık. Bunu da umarım iyi bir şekilde kapmışsınızdır. Gelsin yeni sayfa.
Evet, bu sayfada sizlerle beraber klonlamadan bahsedeceğiz. Yine bu konunun önemli kısımlarından biri, iyi bir şekilde dinleyelim, eksiğimiz kalmasın. Arkadaşlar, klonlamayı pek çok yerde görmüşsünüzdür. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir canlının veya bir hücrenin genetik kopyasının oluşturulması. Yani CTRL-C, CTRL-V kaptınız mı? Nükleotit dizilimi neyse aynısına sahip bir canlı oluşuyor. Fakat bunu şöyle düşünmeyeceksiniz. Mesela koyun 3 yaşındaydı, klonlandı. Klonu 3 yaşında olmuyor. Doğumla dünyaya geliyor. Kaptık değil mi? Yani bu canlı sanki yeniden doğuyormuş gibi düşünebilirsiniz. Veya tek yumurta ikizi gibi değerlendirebilirsiniz. Sonuçta bir canlı var veya bir hücre var. Bunun genetik kopyası oluşuyor. Mevzu bu kadar basit. İki farklı amaçla yapılabilir. Üremeyi sağlayabilir veya arkadaşlar hücrenin çoğaltılmasında yine klonlama sağlayabilir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi bir koyunun klonlanma aşamalarını beraberce konuşalım. K koyunu var. Bu koyunun vücut hücresine ait çekirdek alınıyor. Şimdi çekirdek alındıysa burada uyanık olacaksın. Çünkü çekirdekte kalıtımla alakalı yapılar var. DNA var. Dolayısıyla hangi canlının çekirdeği alındıysa gençler unutmayalım, bu canlı klonlanıyordur. Kaptınız mı? Çünkü bunu bu yapan bütün özellikler çekirdekte. Çekirdek K'den alındıysa demek ki klonlanan canlı K'dir. Bunu asla aklımızdan çıkarmayacağız. Tamam, bunun çekirdeğini aldık. Farklı bir koyun var. L koyunu. Bunun da yumurta hücresi alınıyor. Yumurta hücresi. Fakat dikkat, bunun çekirdeği çıkarılmış. Yani içerisinde L koyununa ait hiçbir genetik özellik, genetik bilgi yok. Boş bir hücre, yumurta hücresi. Burada şöyle bir hata yapmayın. Hocam yumurta hücresi üreme hücresi. O zaman L klonlanıyor. Yanlış. Bunun çekirdeği çıkarıldığı için burada bu koyuna ait hiçbir kalıtsal bilgi yoktur gençler. Bundan sonra çekirdek alınıyor ve yumurta hücresinin içerisine atılıyor. Yani bunlar birleştiriliyor. Kaptınız mı? Dolayısıyla şöyle yazalım. Artık çekirdek alındı, sitoplazmaya aktarıldı. Elimizde bir tane hücre var. Burada kalıtsal bilgiler kime ait? Kimden alınmıştı çekirdek? K'den alınmıştı. Yani K'ye ait. Ardından laboratuvar ortamında bu hücre alınıyor, çoğaltılıyor, büyüyüp gelişiyor ve arkadaşlar embriyo oluşuyor. Artık elimizde embriyo var. İşte bu embriyo da farklı bir dişi koyunun, bu da M koyunu arkadaşlar, döl yatağına yerleştiriliyor. Yani ana rahmine tutunması sağlanıyor. İşte embriyo bu M koyunun döl yatağında zamanla büyüyüp gelişiyor ve yavru koyunu yani kuzuyu meydana getiriyor.
Kuzu da doğumla dünyaya geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada aslında M koyunu taşıyıcı anne gibi düşünülebilir. Asla burada herhangi bir genetik aktarımda bulunmuyor. Dolayısıyla dünyaya gelen yavru koyun yani kuzu kimin klonu olacak? Uyumayacaksın. Çekirdek kimden alındıysa onun klonu olacak. Yani hemen diyeceksin ki bu K'nin klonudur. Bu kadar basit. Kuzu K koyunuyla tamamen aynı nükleotit dizilimine sahiptir. Burada klonlanan canlı çekirdek kimden alındıysa odur. Bakın bunu özellikle vurguluyorum. Lütfen soru kaçırmayın. İşte bu olayda klonlama oluyor. Geçiyoruz diğer sayfamıza. Burada yapay seçilimden ve ıslahtan bahsedeceğiz. Odaklanın. İstenilen özelliklere sahip canlıların seçilmesi ve bunların çaprazlanması sonucunda istenilen özellikte bitki ve hayvan ırklarının elde edilmesi uygulamalarına ne diyoruz arkadaşlar? Dikkatli olun. Yapay seçilim diyoruz. Yani mevzu şu. Buradaki seçimi insanlar yapıyor. Amaç ne? Bir canlı düşünün. Bunda istenilen özellikler var, tamam mı? Bunlar özellikle seçiliyor ve zorla çaprazlanıyor. Bunun sonucunda bu özelliğe sahip bitki ve hayvan ırkları elde edilmiş oluyor. Mesela tohumu daha büyük olan bitkiler seçilip zorla çaprazlanıyorsa ne olacaktır? Zamanla bir sonraki kuşakta büyük tohumlu bitkiler elde edilecektir. İşte bu seçimi insanlar yapıyor ve bunun sonucunda da daha üstün özellikte ırklar elde etmiş oluyorlar. Ne diyeceğiz buna? Yapay seçilim diyeceğiz. Şimdi geçiyoruz ıslaha. Yapay seçilimle bir bitki veya hayvan türünden daha fazla verim alınması için arkadaşlar yapılan çalışmalar oluyor bunlarda. Ne yapılıyor? Burada biyoteknolojik yöntemler kullanılabiliyor ve bunun sonucunda daha üst düzey verim alınabilecek bireyler elde edilmiş oluyor. İşte bunlara da ıslah deniyor. Burada bir duralım. Normalde ıslah ikiye ayrılır gençler. Geleneksel ıslah ve modern ıslah. Yani burada geleneksel ıslah dediğimiz şey aslında yapay seçilimin kendisi. Modern ıslahta ise arkadaşlar daha çok genetik yöntemler kullanılıyor ve verim artırılmış oluyor. Burada ekstradan böyle bir not da düşmüş olalım. Evet, totalde şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Yapay seçilim olsun veya ıslah olsun fark etmez. Bunların, bu çalışmaların sayesinde bitkilerde meyve, hayvanlarda süt verimi artırılmış oluyor veya et verimi artırılmış oluyor. Ve yine günümüzde sıkça tükettiğimiz patlıcandır, muzdur bu gibi bitkilerin daha verimli hale gelmesi sağlanıyor. Bir örnek verelim. Mesela geçmişte arkadaşlar muz çok daha farklı bir özellikteymiş. Çekirdekleri daha büyük Ve çok daha fazla sayıdaymış. Bu yediğimiz kısım var ya, oldukça azmış. İşte yapay seçilim ve ıslah çalışmaları sayesinde günümüzdeki formunu almış. Günümüzde artık çekirdekleri gözle görülmeyecek kadar küçük değil mi? Ve etli kısmı, yani yenilen kısmı oldukça fazla. İşte bu şekilde arkadaşlar çalışmalarla bitkilerin formu yani verimi değiştirilebiliyor ve daha kullanılabilir bir hale getirilebiliyor. Mevzu bu kadar basit. Evet, diğer sayfayla devam edelim. Burada aşılamadan ve mikro enjeksiyondan bahsedeceğiz. Yine oldukça önemli. Şimdi arkadaşlar bazı durumlarda aileler çocuk sahibi olamayabiliyor değil mi? Neden? Çünkü doğal yolla döllenme gerçekleşmiyor. İşte spermler kalitesiz olabilir, sayısı az olabilir veya annenin yumurta hücresinin en dış tabakası oldukça kalın olabilir. İşte bu gibi doğal yolla döllenmenin gerçekleşmediği durumlarda aşılama veya mikro enjeksiyon yöntemi devreye giriyor. Aşılama biraz daha basit. Burada babadan spermler alınıyor ve bir enjeksiyon yardımıyla ana rahmine aktarılıyor. Bu kadar. Mevzu bu. Yani spermler alındı ve annenin döl yatağına enjeksiyonla aktarıldı. Ne bu? Aşılama. Aşıyla bir alakası yok. Mikro enjeksiyon biraz daha arkadaşlar gelişmiş bir yöntem. Burada spermler alınıyor. Bakın altta görüyorsunuz. Özel iğneler yardımıyla laboratuvar ortamında anneden alınan yumurta hücresinin içine aktarılıyor. Yani zorla döllenme sağlanıyor. Ve bu sayede arkadaşlar bireyler çocuk sahibi olabiliyorlar. O zaman toparlayalım. Aşılama ne? Babadan alınan spermler enjeksiyon yardımıyla ana rahmine aktarılıyor. Basit bir yöntem. Mikro enjeksiyonda ise spermler laboratuvar ortamında özel iğnelerle anneden alınan yumurta hücresinin içine aktarılıyor ve böylece döllenme sağlanmış oluyor. Bunları lütfen unutmayalım. Evet, son sayfamıza geçiyoruz. Bundan sonra soru çözümüyle devam edeceğiz. Gençler, biyoteknolojinin olumlu yönlerinin yanında olumsuz yönleri de vardır. Şimdi her iki alanda biyoteknolojik çalışmaları bir yorumlayalım. Olumlu yönlerine baktığımızda hangi örnekleri sıralayabiliriz? Mesela bitkilerde ve hayvanlarda verimin ve dayanıklılığın artırılması değil mi? Bu olumlu bir sonuç. Aynı şekilde vitaminler üretiliyor, hormonlar, antibiyotikler üretiliyor. Bu da yine güzel bir sonuç, olumlu bir yön arkadaşlar. Bunun dışında bakteriler yardımıyla çevre kirliliği engellenebiliyor. Mesela denize sızan petrolün temizlenmesinde arkadaşlar bakteriler kullanılabiliyor. Yine harika bir yöntem. Gıdaların raf ömrü uzatılabiliyor. Gördüğünüz gibi bunlar biyoteknolojinin olumlu yönleri. Fakat bunun dışında olumsuz yönleri de var. Şimdi sen aldın bir canlıya gen aktarımı yaptın, bir özellik kazandırdın. Bu canlının genetiği değiştiyse artık buna genetiği değiştirilmiş organizma diyeceğiz. Yani diğer bir tabirle arkadaşlar ne diyeceğiz buna? GDO diyeceğiz. GDO'lar insanlarda sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Mesela alerjik hastalıklara yol açabiliyor, tamam mı? Nedir bu? Olumsuz bir yöndür.
Bunun dışında doğal türler zarar görebiliyor. Nasıl? Diyelim ki tarlada bir pamuk türü var. Sen bunu dirençli hale getirdin, gen aktarımı yaptın. Böceklere karşı dirençli. Fakat tozlaşma yoluyla doğal türlere de bu özellik aktarılabiliyor. Ne oldu bakın? Doğal türlerin genetiği değişti. Bu durumda kırsalda bulunan böcekler ne yapacak? Ne yiyecek? Hiçbir şey yemeyecek mi? Bunlar da ne olacak gençler bu durumda? Olumsuz etkilenecek. İşte gördüğünüz gibi biyoteknolojik bir çalışma doğal çevreye zarar verebiliyor ve bunun sonucunda ekolojik denge bozulabiliyor. Bunun yanında biyolojik silahlar üretilebiliyor. Virüslerin aşıya karşı dirençli hale getirilmesi mümkün olabiliyor ve ülkelere karşı bu özellikler kullanılabiliyor. İşte bunlar da biyoteknolojinin olumsuz yönleri oluyor. Evet, konumuz bitmiştir. Artık soru çözümüne geçebiliriz. Sizler için önceki yıllarda LGS'de çıkan soru tarzlarına yakın iki tane soru hazırladım. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bunları da halledelim. Aşağıda biyoteknoloji ve genetik mühendisliği alanında yapılan bazı çalışmalara örnekler verilmiş. Verilen örnekler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki uygulamalardan hangisi açıkta kalır diye sizlere soruyoruz. Birincisine bakalım. Thuringia bakterisinden alınan ve böceklere karşı zehirli bir protein içerdiği bilinen genin pamuk bitkisine aktarılmasıyla böcek ilacına gerek kalmadan pamuk yetiştirilmesi. Bakın cevap yazıyor zaten. Bir bakteriden alınan gen pamuğa aktarıldı ve istenilen özellik bu canlıya kazandırıldı. Ne bu? Tabii ki gen aktarımı. B ile eşleştirdim, bunu uçurdum. İkincisine bakalım. Daha uzun ve kolay işlenebilir liflere sahip pamuk bitkilerinin seçilip kendi aralarında çaprazlanmasıyla yakalamış olman lazım. Yüksek verimli pamuk bitkilerinin elde edilmesi. İnsanlar tarafından istenilen özelliğe sahip pamuklar seçildi, çaprazlandı ve yüksek verimli bitkiler elde edildi. Ne bu? Tabii ki yapay seçilim olacak. Hemen D ile bunu eşleştir, bunu da uçur. Bir insanın kök hücrelerinin laboratuvar ortamında aynı genetik yapıya sahip doku ve organ hücrelerine dönüştürülmek üzere çoğaltılması. Bakın önemli kavramları sizler için çiziyorum. Burada hücreler çoğaltıldı ve genetik yapısı aynı diyor. Yakalamış olman lazım. Ne bu? Klonlama değil mi arkadaşlar? Hatırlayın, klonlama üremeyi sağlayabileceği gibi aynı şekilde hücrelerin çoğaltılmasında da kullanılabiliyordu. Burada genetik yapı zaten değişmeyecek. Çünkü klonlama nedir? Kopyalama olayıdır. O zaman C'yi de hemen burada gördük. C'yi de uçurduk. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Fark ettiğiniz gibi gen tedavisinden bahsedilmemiş. Bununla alakalı bir örnek verilmemiş. Evet, buna da A diyoruz ve son sorumuza uçuyoruz.
Bu sorunun bir benzeri LGS 2024'te çıkmıştı arkadaşlar. Bu tarzda sizler için bir soru hazırladım. Gelin beraberce sorumuza bakalım. Aşağıda bir farenin klonlanma aşamaları bizlere verilmiş. Tamamdır. Bununla alakalı hangi yorumlar doğrudur diye sizlere soruyorum. Bakalım aşamalara. K faresinin deri hücresinin çekirdeği alınır. Burada duracaksın. Çünkü bu çok kritik bir bilgi. Bakın, K faresinin çekirdeği alınmış. Diyeceksin ki kimin çekirdeği alınıyorsa o klonlanıyordur. Çünkü çekirdekte ne var? DNA var. Bitti. Kaptık değil mi? Devam edelim. L faresinden alınan yumurta hücresinin çekirdeği çıkarılır. Bundan sonrası hikaye arkadaşlar. Çünkü sen burada çekirdeği gördün. Klonlanan canlı kim? K. Bunu yakaladın zaten. L'nin yumurta hücresi alınmış. Tamam. Sonra K'nin çekirdeği bu yumurta hücresine aktarılmış. Biliyoruz zaten. Ardından bu yapı geliştirilmiş. Embriyo oluşmuş. Embriyo alınmış. M'nin döl yatağına yerleştirilmiş. Gelişimini tamamlamış. Ardından doğumla klon canlı dünyaya gelmiş. Fark ettiğin gibi gerisi hikaye. Artık cevaba geçebiliriz. 1'e bakalım. Klon canlı ile K faresinin DNA'larındaki nükleotit dizilimleri aynıdır. Evet, çünkü K klonlandı. K'nin klonu oluştu. Bunların DNA'ları tamamen aynı. O zaman 1 doğru. 2'ye bak. Klon canlının sahip olduğu alellerin bir kısmı M faresinden aktarılmıştır. Hayır, M faresi sadece taşıyıcı anne. Yani bunu karnında taşıdı ve dünyaya getirdi. Kaptınız mı? Burada herhangi bir şekilde gen aktarımı söz konusu değil. Burada sadece K faresi klonlanmış oluyor. M'den veya L'den hiçbir şekilde alel geçişi olmaz. O zaman 2'yi de uçurursun. L faresinin klonlanması sağlanmıştır. Hayır, L'nin değil K'nin klonlanması sağlanmıştır. O zaman 3'te gitti. Cevabımız yalnız 1, yani A seçeneği oldu. Güzel bir soruydu. Umarım iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle beraber biyoteknoloji konusunu harika bir şekilde işledik. Örnek soru çözümleriyle konuyu kavramanızı sağladık. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You can see the writing on the pavement.